Evet. Buyurun.
Karadök'e mi gelmiş olduk?
Efendim?
Karadök'e mi geldik?
Evet, gümbür gümbür tak tuk tank tüfek vallahi Erdem yani.
Biraz ses çıkar. Eğer rahatsızlığımız olduysa çok çok özür diliyorum.
Tank tüfek hazır geldi yani.
Yani aman çok özür dilerim.
Hayır özür dilerim, ben ödüm koptu, bir şey oldu, bir deprem oldu zannettim yayında.
Öyle bir düşüncemiz, ya öyle bir duygum düşüncem yoktu ama olduysa özür diliyorum. Çünkü konsantrasyonunuzu bozmuş olmayayım.
Kabul değil. <laughs>
Kabul değil, eyvah eyvah. Olsun, biz kabul olmuş gibi düşünelim ki hani moralimiz...
Erdem şaka yaptım, Allah'ını seversen tamam.
Ben de şaka yapıyorum.
<laughs>
Şakalaşmış oluyoruz bu güzel. Efendim Fatma ile Mehmetçik programından ben de Erdem Gençtürk. Herkese şu anda ekran karşısında bu programı seyreden başta tüm Mehmetçikler olmak üzere ailelerine ve tüm diğer seyircilerimize keyifli, güzel günler, saatler dileklerimizi her zaman olduğu gibi sağlık ve sıhhat başta olmak üzere iletiyoruz. Ve bugün yine şifa dağıtacağız efendim. Nasıl dağıtacağız? Görüyorsunuz burada kutularımız duruyor ancak her zaman söylüyoruz, gelen konuklarımız olsun, programcılarımız da artık biliyor, sizler de biliyorsunuz, bu kutular boş oluyor genelde. Niye boş? Çünkü buraya dolu kutular getirdiğimizde anında boşalıyor içleri. Onun için biz de boş kutular tutuyoruz ama sizlerin evlerine gelecek olan mukaddeslerin kutuların içi hepsi dolu olacak. Onu bir kere baştan, onu bir kere söyleyelim.
Bir de boş olsun o. <laughs>
Çünkü artık bu çok espri haline geldi kutuların boş olması. Diyorlar ki burada bir sürü kutu var ama hepsi görüyorsunuz boş, bomboş. Sadece gösteriyoruz.
Aa, üç tanesini çevirebilir misin?
Çevirelim.
Üç tanesini böyle.
Nasıl? Ha yok. Çevirirsem sen çevirebilir misin?
İşte Erdem. Ne var onda?
Yap bakayım.
Acayip derecede ama içi boş bunların. O yüzden yapamıyorum.
Vallahi olsun, helal olsun, helal olsun.
<laughs>
Ben o kadarını da, değerli seyirciler, ben o kadarını da yapamam. Bir de mukaddes düşerse diyor ödüm kopuyor. Hani şakadan bazen atıyoruz ama o da içlerinin boş olduğunu göstermek adına.
Aman aman bizim, hayır hayır, şaka bir yana, işin boş olduğunu göstermek adınaydı.
Evet.
Şaka bir yana bizim prestij ürünümüz ve bizim en değerli ürünümüz, benim de en çok sevdiğim ürünümüz sevgili izleyicilerimiz.
Değerli seyirciler, hani diyorum ya her geçen gün seyircilerimiz artıyor. Yeni seyreden seyircilerimiz aramıza katılanlar oluyor. Bilenler de oluyor. Bilenler için yine ne yapacağız? Bir kez daha ilk kez seyredenler için de tanıtacağız. Hani kutuları atıyorlar, bakıyorlar, konuşuyorlar ama ne acaba bu ürün diye soranlar var. Belki ilk kez seyredenlerden hemen söyleyelim. Değerli seyirciler, Safranbolu'da yaşayan yenilikçi, kaşif bir aktarımız Derman Ali Baba. 1983 yılında kendini şifalı bitkilere adıyor ve uzun yıllar çalışmasının neticesinde bir ürün keşfediyor. %100 bitki yağlarından yapılma, bakın başta bir bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, bacak ağrısı, sırt ağrısı, yani kısaca ayrıca ağrı tabir ettiğimiz bu bütün rahatsızlıklara eğer düzenli akşamları yatmadan önce, bu da çok önemli, akşamları yatmadan önce düzenli, tabii ki
Evet. Çünkü bayağı bir duracak değil mi? Yani biraz dinlenecek o vücut, bunu çekecek, bu yağı çekecek.
özümseyecek.
Evet, o sıcak bir şekilde doğru yatmadan önce en mantıklısı o.
Evet, yani onun için hep bunu söylüyoruz. Yani yatmadan önce akşamları da düzenli kullanırsanız bu rahatsızlıklarınız gün geçtikçe azalacak.
Şimdi geçenki tanıtımda da ondan önceki tanıtımda da hep şu soru üzerine konuştuk. Cevaplar da standart. Yine söyleyeceğim. Şimdi değerli seyirciler, herkes aynı şeyi söylüyor. Alanlarla birebir görüşüyorum. Birebir de konuşuyorum. Atmasyon bir şey yok. Her şey konuşulan şeyleri aktarıyorum sizlere. Şunu söylüyorlar. Ben aldım, bir kere kullandım, iki kere kullandım, üç kere kullandım. Gerçekten söylediğiniz gibi bu rahatsızlıklara iyi geldiğini gördüm. Benim de rahatsızlığımda azalma oldu. Ben hemen kutumu Derman Ali Baba'nın bu güzel %100 bitki yağı, bakın %100 bitki yağı kremini aldım, rafıma, dolabıma kaldırdım. Sonra tekrar kullanacağım diyorlar. Dün yine bununla ilgili bir konuşmamız oldu. Ben hemen burada şöyle bir iyice dinlemenizi rica ediyorum. Değerli seyirciler, bu ürün gerçekten çok müessir bir üründür. Yani kullanıldığında, düzenli kullanıldığında bu rahatsızlıklarınızı giderir ama bir kere, iki kere, üç kere kullanıp rahatsızlığınıza iyi geldiğini düşündüğünüzde hemen lütfen kaldırıp bir kenara koymayın. Lütfen akşamları düzenli ve bütün kutudaki çıkan %100 bitki yağı kremimizi her akşam düzenli kullanmayı ihtiyat haline getirin değerli seyirciler. O zaman etkisi daha kalıcı olacaktır ve %100 memnuniyetinizi işte o zaman sağlamış olacağız. Bunu da çünkü altını çizmek istiyorum. Değerli seyirciler, hani şifalı bitkilerden bahsettik. Ülkemiz bu anlamda, yani şifalı bitkiler olmak üzere başta çok verimli topraklarımız var. Aslında ayaklarımızın altında gittiğimiz yerlerde, doğa şartlarında, pikniğe gittiğimizde ailemizle beraber nice belki şifalı bitkiler var. Onları zaman zaman belki de bilmeden ayaklarımızın altında eziyor olabiliriz. Ama işte burada insan zekası, insan aklı, insan fikri devreye giriyor değerli seyirciler. Aramızdan birisi çıkıveriyor ve o belki de bizlerin ayaklarının altında ezmiş olduğu o şifalı bitkileri tanıyor, keşfediyor, bakıyor, onları araştırıyor. Nelere iyi geldiğini bizler adına keşfediyor ve onlar üzerine yıllarını veriyor değerli seyirciler. Bu ve bunun gibi pek çok ürünleri sunuyorlar bizlere. Derman Ali Baba da onlardan bir tanesi değerli seyirciler.
Doğru. Evet.
Yaşını başına almış.
Türkiye'nin gururu Derman Ali Baba.
Evet. Vizyon Türk'ün de gururu.
Yani o bir gerçek.
<laughs> Çünkü en çok onun ürününü anlatıyoruz. Ve bakın değerli seyirciler, hani bunları söylerken şimdi diyebilirsiniz. Hani bir sürü ürünler var kanallarda anlatılan, tanıtılan. Bu da onlardan biridir diye belki söyleyebilirsiniz. İşte ben burada hemen şunun altını çizmek istiyorum. Derman Ali Baba değerli seyirciler bu ürünü sadece bizim kanalımız için hazırlıyor ve bizimle yaptığı telefon görüşmeleri de doğrultusunda belli bir adet gönderiyor ve biz de bu belli adeti elimizde bugün şöyle bir 150 tane civarında varmış.
Bugün kota yok değil mi? Ben kota olayını sevmiyorum.
Varmış 150. Şimdi ben de aslında hani bununla ilgili hiçbir rakam vermeyelim. Yüzlerce, binlerce dağıtalım diyorum ama işte Derman Ali Baba değerli seyirciler yaşını başına aldığını söylüyoruz. Artık bir alın teri akıtıyor. Bu işe aşkla bağlanmış, aşkının, eşinin adını vermiş mukaddes kremimize.
Yani ne kadar değer verdiği de belli kreme.
Evet. Ve dedim ya hani artık yaşını başına aldığı için O eski gençlik öyle mi?
Yani yaşlı başlı senden genç duruyor yani.
Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
İkide bir yaşlı başlı aldı deme adamcağız.
Ne almamış değil mi?
Ali babamız şu anda bizi izliyor.
Ama 30 yıl yani az mı? Zaten 30 yılında bu işlere adamış.
Aa.
30 yılını bu işlere adamış. Yani şunu demek için, hani ben de yaşını başını almış derken yaşlanmış anlamında söylemiyorum. Diyorum ki yoruluyor artık değerli seyirciler. Yorulduğu için ve bu ürün fabrikasyon olmadığı için, hani fabrikasyon bir ürün olmadığı için hani böyle makineye koyup da binlerce, on binlerce çıkartıp bize göndermiyor bu ürünü.
O yorulmaz. Ona bir şey olmaz. Ama o doğru yani. Fabrikasyon değil. Kesinlikle. Alamıyorsun.
Hani belli bir sayı adet doğrultusunda gönderiyor. Biz de ona göre dağıttığımız için hani bu rakamı vermek zorundayız. Ve şunu söyleyeceğim değerli seyirciler, hani az önce yarıda kaldı. Hani başka kanallardaki diğer ürünlerle asla karıştırmamanızı öneriyoruz. Bu ürün sadece bizim kanalımızda var ve bizden size gönderdiğimiz bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem bir problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı gibi sorunlarınız varsa inanın ki Derman Ali Baba yıllarını verdi ve bu %100 bitki yağı kremini geliştirdi. Düzenli kullandığınızda bu rahatsızlıklarınızdan kurtulacaksınız. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Hiç hastanelere gittiğinizde değerli seyirciler, kendinizle ilgili olabilir veya bir yakınınızla ilgili olabilir. Gittiğinizde kendi sıkıntılarınızı şöyle bir rayına koyduğunuzda orada yatan diğer hastalarla hiç konuştuğunuz oldu mu o müşahede odalarında? Ben mesela bununla ilgili biraz meraklı bir kimliğim vardır. Mutlaka gittiğimde geçmiş olsun dileklerimi sunmakla beraber orada yatan hastalara hep sorarım hangi rahatsızlıktan acaba o anda o müşahede odasındalar. Genellikle bakın değerli seyirciler, 10 kişiyle konuştumsa çok kalben ve inanarak ve doğruları aktarıyorum şu anda. 10 kişiyle konuşmuşsam muhakkak en az ikisinde üçünde bel rahatsızlığından dolayı orada yatanlar, ameliyat olmadan önce o rahatsızlık çok yüksekti, artık onu dayanamaz hale getirdiği için oraya gelenler, yani bel fıtığıyla ilgili yatanlar genellikle ve bel rahatsızlığı, bel ağrılarıyla ilgili yatanların sayısı 10 kişiden en az ikisi üçü. Onu söylemek istiyorum değerli seyirciler. Şimdi ben buradaki hastalarla konuştuğumda hani 10 hastanın ikisi üçü diyorum ama o ikisi üçünün inanın değerli seyirciler acılarını anlatmak mümkün değil. O kadar acı çekiyorlar ki, o kadar müzdaripler ki bu rahatsızlıktan dolayı bir an önce ameliyat olmak ve kurtulmak istiyorlar. Ben buna çok şahidim. Ülkemizdeki yüzlerce hastanelere bu rakamı vurursak, düşünün ki bel rahatsızlığı, bel fıtığıyla ilgili ne hastalarımız var hastanelerde yatan. Onun için bakın biz de ne diyoruz? Başta bel fıtığı diyoruz. Başta bel fıtığı, sonra boyun fıtığı, eklemleri problemi, kas ağrısı, kısaca ağrı tabir ettiğimiz bütün bu rahatsızlıklar değerli seyirciler güvenle %100 bitki yağı kremimiz mukaddesi kullanabilirsiniz. Nasıl kullanacaklar? Nasıl alacaklar?
En kolay.
0216. Evet, en kolay 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090'ı arıyorsunuz. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye geliyor. Başka da bir para ödemeyeceksiniz değerli seyirciler. Sizlere öneriyoruz ve şunu hemen söyleyeceğim.
En güzel ana geldik. Değerli seyirciler, zaman bütün, ama bakın, bütün acıları dindirir değerli seyirciler. Zaman bütün acıları dindirir.
Dur az durun, anlamıyorum zaten çocuğu zaten bu şiirlerini.
Durun. Değerli seyirciler, zaman bütün acıları dindirir.
Heh. Evet.
İntikam duygusunu söndürür. Öfkeleri dindirir. Kinleri boğar ve sanki geçmiş yaşanmamış gibi olur değerli seyirciler. Bunu ben söylemiyorum.
Kim söylüyor?
Bunu İbn Sina söylüyor. Ve onun bu güzel sözüyle ben de hemen şunu eklemek istiyorum.
Zaten bir şey ekleyecek illa bitirdikten sonra.
%100 bitki yağı kremimiz mukaddes de değerli seyirciler.
Evet.
Zamanlı, düzenli kullandığınız takdirde akşamları yatmadan önce bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı, kireçlenme, romatizma, bütün bu rahatsızlıklarınıza iyi geliyor ve zamanla bu rahatsızlıklarınızdan kurtuluyorsunuz. Yavaş yavaş gidebilirsiniz. 0216 490 0090 0216 490 0090.
0 216 400. <laughs> Söyle, söyle.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hadi, hadi tamam git hadi hadi.